Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini değerlendireceğiz. Bugün gerçekten Trabzonspor adına oldukça hareketli bir gün. Aslında e, dün akşamki yayını izleyenler e, orada söylemiştim, hatırlarlar. Ben yaptığım görüşmeler sonucunda Marc Bartra'nın bugün e, uçağa binip Trabzon'a geleceğini bilgisini aldım demiştim ve evet, oyuncu da zaten uzun süren görüşmeler sonucunda nihayet ikna oldu ve Trabzon'a doğru yola çıktı. O uçak önce Valencia'ya gidecek. Oradan yakıt ikmali yapıp Trabzon'a gelecek. Akşam saat on sekiz sularında da, önce on altı otuzda ama biraz sarktı yakıt ikmali nedeniyle, on sekiz sularında da e, Trabzon'a gelecek ve burada da e, kendisini taraftar grubunun karşılaması bekleniyor. Çünkü çok inanılmaz bir kariyere sahip Marc Bartra. Evet, yaşı itibariyle biraz e, tecrübeli oyuncu kriterine giriyor ama iki Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, beş La Liga şampiyonluğu, bir UEFA Süper Kupası, bir Almanya Kupası, üç İspanya Copa del Rey, üç İspanya Süper Kupası, bir FIFA Dünya Kulüpler Şampiyonluğu Kupası. Yani şu an ligde bu kariyere sahip herhangi bir oyuncu bulunmuyor. İnanılmaz bir tecrübeye sahip. E, zaten hazırlık kampı da yedi. Hazır bir oyuncu olarak geliyor ve e, direkt olarak teknik direktör Abdullah Avcı'nın da vurguladığı şekilde kendi oyun planına, kendi oyun felsefesine uygun bir oyuncu olarak sahaya e, sürebileceği bir oyuncu. E, oyuncunun bonservisi konusunda gerçekten ilginç bir gelişme yaşandı. E, Real Betis ekonomik olarak ciddi sıkıntılar içerisinde olan bir kulüp ve Bartra'nın da hem maliyetinden bir nevi kurtulmak için e, hem de sıcak paraya ihtiyaç duyduğu için Trabzonspor'un yaptığı sıkı pazarlıklar sonucunda bir milyon iki yüz elli bin avroluk bonservis bedelini kabul ettiler. Bu bedeli Trabzonspor taksitle ödeyecek Real Betis kulübüne. Oyuncunun maliyeti biraz daha yüksek olacak ama onunla ilgili hani birkaç bilgi var. Ee, çok bonuslu bir sözleşme olacak, onu söyleyelim ama kendisinin maliyeti de zaten maaş üst limit olarak Trabzonspor Kulübü bir milyon beş yüz bin avro açıklıyor. Ee, onun dışında da e, diğerleri bonuslar olarak gözükecek. Bonusların e, kamuyu aydınlatma platformuna açıklaması e, yapılmıyor, bunu söyleyeyim. E, ama sonuç olarak inanılmaz bir kariyere sahip bir oyuncu, tecrübeli oyuncu ve Trabzonspor daha önce transfer ettiği Jan Durusa, Glowacki, Papadopoulos, Rigobert Song gibi tecrübeli futbolcuların, tecrübeli stoperlerin daha doğrusu tamamından fayda almış bir kulüp. Bakalım Marc Bartra da e, bu faydayı gösterecek mi? Ayrıca Marc Bartra ile ilgili en, enteresan bir detay da e, Bartra Trabzonspor tarihinin ilk İspanyol futbolcusu olacak. Bu da <laughs> enteresan bir gelişme. E, bakalım buraya geldikten sonra neler yaşanacak hep birlikte göreceğiz. E, İspanya'da bayağı bir yer yerinden oynadı bu transferle ilgili. Türkiye'de henüz o yansımayı göremedik. Tabii Trabzonspor transfer ettiği için o yansıma çok fazla kişi tarafından belki görünmüyor. Ama İspanya'da gerçekten çok konuşuluyor bu transfer. Oyuncu da e, yola çıktı. E, Türkiye'ye, Trabzon'a doğru geliyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah Trabzonspor için çok çok faydalı olur. Diğer bir isim de Montasser Lahtimi. E, Trabzonspor e, yine yayında da söylemiştik, haberinde yaptık. Visca'nın yerine yirmi bir yaş kontenjanına uygun veya yerli oyuncu bakacak diye. E, daha önce ismi gündeme gelen ama belli nedenlerden dolayı transferi gerçekleşmeyen Montasser Lahtimi ile Trabzonspor her konuda anlaşmaya vardı. E, oyuncunun kulübü Robat, Rubat'la da Trabzonspor, Rabat'la da Trabzonspor Kulübü tarafından bir anlaşmaya varıldı ve oyuncu şu anda Konya'da İslami Dayanışma Oyunlarında Fas milli takımıyla mücadele ediyor. Aslında orada da izlenip beğenildi ve hakkında alınması yönünde raporlar orada da verildi. yirmi bir yaş kontenjanına uygun, yani sekiz artı altı olan yabancı kontenjanı dışında Türkiye Futbol Federasyonu'nun tanıdığı o artı üç kontenjanına da uygun bir oyuncu Lahtimi ve bugün itibariyle Konya'dan aktarmalı olarak Trabzon'a gelecek. Onda, o da on dokuz sıfır beşte e, Trabzon'a iniş yapacak. Orijinal mevki sağ kanat ama ofansif orta saha ve sol kanat olarak da görev yapabiliyor e, Lahtimi. E, dediğim gibi scout ekibinin beğendiği, scout ekibinin alınması yönünde onay verdiği bir oyuncu. Teknik direktör Abdullah Avcı da izleyip beğendikten sonra oyuncunun alınması yönünde karar verince bu transfer de gerçekleşti. Ayrıca bu transfer için yabancı kontenjanında ek bir yer açmaya da gerek kalmadı böylelikle. Onu da e, belirtelim. Şu an itibariyle Trabzonspor'un yabancı kontenjanı ile alakalı e, biraz sıkıntısı var. Çünkü e, konu başlığımız olan noktaya da geleceğiz. Çünkü şu yabancı forvet transferi, çünkü e, aslında Umut Bozok'tan bir gireyim özellikle. Öncelikle oradan başlayayım o zaman konuyu dağıtmadan. Umut Bozok'u da Trabzonspor kadrosuna katmak istiyor. Oyuncunun kulübüyle de kendisiyle de görüşmeler devam ediyor ama henüz çok ciddi bir aşama kat etmedi. Umut Bozok Galatasaray düşüncesi vardı ama Galatasaray'ın ona ilgisi Trabzonspor'un ilgisinden daha az. O yüzden Trabzonspor'a gelme ihtimali şu an biraz daha var. Ama Trabzonspor'un forvet bölgesi için esas uğraştığı isim, en çok almak istediği isim Eldor Shomurodov, e, Shomurodov diyelim daha doğrusu. E, Roma'nın forveti, Roma e, almak istiyor. O yüzden Shomurodov'u elinden çıkartmak istiyor. E, Bologna ile Trabzonspor yarışıyor ama Trabzonspor'un e, kiralama ve bir sezon sonraki satın alma opsiyonu Bologna'ya göre daha yüksek. Trabzonspor e, burada şartları gerçekten çok zorluyor. Teknik direktör Abdullah Avcı'nın da oyuncunun alınması yönünde çok ciddi bir isteği var. E, Son maçta da gördünüz. Cornelius ileride tek başına ciddi şekilde zorlanıyor ve Shomurodov oradaki rekabeti ciddi anlamda artıracak potansiyele sahip bir isim. E, Trabzonspor dediğim gibi Roma'ya oyuncuyu kiralayalım, sezon sonunda e, satın alalım teklifiyle gitti. Şu anda Bologna'nın da teklifi var. Arada pazarlıklar, görüşmeler devam ediyor. Sürecin olumlu ilerlediğini söyleyebilirim ama e, sadece ona da takılmadı. E, yine kuzey ülkelerinde de Trabzonspor'un arayışı var.
Forvet bölgesi için Umut Bozok'la da temas sürüyor. Dolayısıyla o bölgeye kesinlikle bir takviye yapma düşüncesi vardı Mavili takımın. Ama bakalım kısa süre içerisinde mi olacak? Yoksa Şampiyonlar Ligi bekleyip bir fırsata mı yönelecek Trabzonspor? Bunu e, süreç gösterecek. Yani fırsat transferleri de yapacak. Yani sadece e, Montasser Lahtimi ile bırakmayacak. Şu yirmi bir yaş kontenjanını da doldurmayı düşünüyor e, Bordo Mavililer. Onu da ifade edelim. Bir diğer noktada Edin Visca. Edin Visca bugün İstanbul'da başarılı bir operasyon geçirdi. Maalesef çok talihsiz bir sakatlık yaşamıştı. Hatırlarsanız şu kemik e, kırıldı oyuncunun. O sakatlıktan sonra e, bugün İstanbul'da başarılı bir operasyon geçirdi ve geri dönüş süresi üç ay olarak gözüküyor şu an itibariyle. Umarız tabii daha kısa süre içeride, içerisinde sahalara dönüş yapar. E, ama üç ayda e, onun bölgesinde hem takım içerisinde bir çözüm bulmaya çalışacak Trabzonspor hem de Lahtimi'yi o bölgeye ısındırmaya çalışacak. E, ama e, U E F A'ya Şampiyonlar Ligi için iki oyuncu bildirebiliyor Trabzonspor şu an itibariyle. Yani bildirilen kontenjan dışında ek iki oyuncu daha bildirebiliyor. O iki oyuncu da Marc Bartra ile Enis Bardi olacak. Yani Lahtimi'nin ismi e, Kopenhag için bildirilmeyecek. E, bu da farklı bir detay. Bakalım Marc Bartra Trabzon'a geldikten sonra yani çok ekstrem bir gelişme olmadıktan sonra e, yarınki maç kadrosuna dahil edileceğini düşünmüyoruz ama yani çok da hani bu konularda çok deneyimli, tecrübeli bir isim. Burada kararı Abdullah Avcı verecek. Bu gece geç saatlerde gelecek. Hemen sağlık kontrolünden geçip sözleşme imzalanacak. Belki de yarın sabah antrenmanına oyuncuyu dahil edip Abdullah Hoca böyle de bir sürpriz de yapabilir. Ama Enis Bardi'yi e, oraya dahil edeceğini söyleyelim. Yani Şampiyonlar Ligi Kopenhag maçının kadrosuna dahil edecek. Pazartesi günü yola çıkacak Bordo Mavili takım. Basın toplantıları pazartesi günü yapılacak. E, bir diğer gelişme de şu, e, Uğurcan Çakır Şampiyonlar Ligi maçları önemli çünkü orada Uğurcan Çakır'ı görüp izlemek isteyen takımlar var. Belki oradan sonra Uğurcan Çakır'la ilgili bir gelişme yaşanabilir ama şöyle bir kadro kurulmuşken <laughs> Uğurcan Çakır'ı izliyorsan kardeşim bence bir sene daha kal. Bu takım iyi olacak diye düşünüyorum inşallah. Ee, hani sezon başında, geçtiğimiz sezon başı seninle konuşmuştuk. Demiştim bu takım şampiyon olacak abi, gitsem içim yanar diye. Bence bir daha bir dön bak, kararını ona göre ver ama şu an bir şey yok zaten. O teklif geldiğinde e, bakarız. Abdullah Hoca Edin Visca'nın yerine e, şu an görünüşte sanki Abdülkadir Ömür'ü kaydıracak gibi ama Cenni Semedo da o bölgede oynayabilir. Kouassi'yi de sık sık oyuna sokuyor. Zaten çok da fazla alternatifi yok şu an itibariyle. E, böyle bir takım içerisinde çözüm bulacak. Bir de Cenni Semedo'nun menajerinin geleceğini duyurmuştum hatırlarsanız. E, orayla da ilgili kısa süre içerisinde bazı gelişmeler de yaşanabilir. Zaten daha öncesinde oyuncuyla sözleşme uzatma konusunda prensip anlaşmasına varıldığını duyurmuştuk. Bakalım bunlar resmiyete dökülecek mi? Hep beraber bekleyip e, göreceğiz.
Şu an e, işler yoluna girmeye başladı. Biraz transferde geç kalındıktan sonra her şey yoluna girmeye başladı yavaş yavaş. Şu stat isim sponsorluğu konusu da bir çözüme kavuştuğu anda e, daha da güzel olacağını düşünüyorum. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Yorumlarınızı yazarsınız. E, beğeni ve yorumlarınız gerçekten çok çok önemli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.